Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir. Bir ilan, duyuru ve bir e, tavsiye inşallah kısa bir video olacak. Zaten pek halim yok. Bundan birkaç gün evvel radyo programına biraz ara verdik demiştim. Sağlık imtihanlarından dolayı. Ee, tabii YouTube'daki kardeşlerimizi unuttum. Dolayısıyla bu videoyu da onlar için yayınlıyorum. Allah razı olsun. Çok mesaj geliyor. Her zaman bakamıyorum. Zaten insanda bir halsizlik oluyor. Hasılı ayrı ayrı kardeşlerimiz merak etmesinler istedim. Evet, üç gün önce yaptırdığım test sonucu, yani Covid on dokuz pozitif çıktı. Kendime acizane çok dikkat ettiğimi, sağlığıma önem verdiğimi düşünürdüm. Tabii ne kadar önem verirseniz verin, yaptığınız bir hata veya tedbirsizlik bir şeyleri beraberinde getiriyor. Düşündüm, acaba bunu nereden alabilmiş olabiliriz diye. Çünkü bayağı bir dikkatli olmaya çalışıyoruz. Mesafe kuralına riayet etsek de efendim e, maske takmadığımız bir ana denk geldi. O ortaya çıktı. Hasılı imtihandayız, evdeyiz, ailemizle beraber e, karantina sürecindeyiz. Covid on dokuzun bazı semptomları olduğu söyleniyor ya, onları evde yaşamaya veya atlatmaya çalışıyoruz Allahu Teala'nın izniyle. Ben e, acizane merak eden her kardeşime buradan hem de duaları için şükranlarımı iletiyorum. Aynı zamanda da hastahaneden e, gelirken gördüm. Bugün de şöyle pencereden dışarıya baktım. Çok üzüldüm. Parklar, efendim, yollar maskesiz insanlarla dolu. Özellikle çocuk parkları, maskeler yine şuralarda. Hasılı dışarıdan inanın göründüğü gibi değil ki hafif semptomlarla bunu atlatmaya devam ettiğimizi söylüyor doktorlar. Ani bir ateş yüksekliği, nefes darlığı olmasa da affedersiniz balgam çıkarma isteğiniz var, yoğun bir halsizlik var. Bunlar hafif olmasına rağmen bizi bu kadar etkiliyor. De ağır olsa ne olurdu? Allahü Teala cümlesinin yar ve yardımcısı olsun hepimizin, amin. Şimdi böyle bir gerçek varken ben kendim o boş anıma elbette hata yapıyoruz ama kızıyorum. Neden böyle yapamadım? Bir taraftan da bakıyoruz. Evet, bir şeyler gelecekmiş. Öyleydi, böyleydi, tamam. Bundan sonra neler yapılabilir ve ne oldu? Bununla ilgili de bir iki mevzuyu sizinle paylaşmak istiyorum. Birincisi, Ee, kendinizde virüs olduğu ortaya çıktıktan sonra kesinlikle dışarıya çıkmamanız gerekiyor. Bu insanlara yapılacak en büyük kötülüklerden bir tanesi. Hocalarımız da söylüyor zaten bunun büyük bir kul hakkı olduğunu. Madem hastaysan evinde oturacaksın. Zaten çok fazla da e, tabii kişiden kişiye değişiyor ama e, imkan bulamıyorsunuz yürüyecek veya hareket edecek. Zaman zaman hareketli oluyorsunuz, zaman zaman enerjiniz düşüyor. Bu on dört gün gibi devam edecek bir durum. Bu konuda neler yapılabilir? Bunları biraz şöyle toparladım. Belki aynı bizim gibi evinde şu anda karantinada olan kardeşlerimiz vardır. Onlarla ilgili de bir iki kelam etmek isterim izninizle. Kardeşlerim, biliyorsunuz imtihan dünyasındayız ve emanetler üzerimizde. Onlardan en büyüğü tabii taşıdığımız şu et, kas yığını, yani vücudumuz. Bu vücudumuz bizim için büyük bir emanet. Ne olur bunun kıymetini bilelim ve özellikle evinizde çoluk çocuğunuz varsa onlara çok dikkat edin. Parklar, bahçeler, inanamıyorum bu vurdum duymazlığa. Nasıl bu kadar insanlar rahat? Demek ki insanın başına gelince bazı şeyler anlaşılabiliyor. Aman dikkat edin, bu bir. İkincisi, ben Sağlık Bakanlığı'nın yaklaşımından çok memnun kaldım. İnsan istediği kadar güçlü olsun, şöyleyim böyleyim deyin. Aciz olduğunuzu hissediyorsunuz. Deprem, sel, yangın, hastalıklar işte onlardan bir tanesi. Yani şu kolunuzu kaldırmaya bazen gücünüz yetmiyor. Oluyor. İşte bu ibretlerle beraber bakıyorsunuz, yani farklı pencerelerden bakmaya çalışıyorsunuz. Böyle bir durumda ne yapabilirim? Günlerim nasıl geçer diye biraz araştırma yaptım. Bir şeyle aklımızı meşgul etmemiz gerektiğine kanaat getirdim. Evinizde kitap okuyabilirsiniz, yararlı şeyleri izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Aynı zamanda e, telefonla, görüntülü özellikle sevdiklerinizi arayıp onlardan destek alabilirsiniz. Çünkü moral motivasyonun çok önemli olduğunu görüyoruz bu tür rahatsızlıklarda. Allah'ın izniyle her şey güzel olacak vesaire. Ee, insanların da bunları söylemesi gerekiyor. Onu da söyleyelim. E, moral vermek lazım inşallah. Zaten ümit, umut insanın yadigarı, başucu.
Dostu, yarenidir. Dolayısıyla Allahu Teala hakkımızda hayırlısını versin. Amin. Kendinizi üzmeyin. Eğer bu kardeşiniz gibi siz de bir takım semptomları yaşıyorsanız veya bir korkunuz varsa, korkunun ecele faydası yok biliyorum. Lakin elimizden geleni yapalım. Bu bizim için az önce bazı pencereler var demiştim ya. Şöyle bir e, belki temizliğe yol açacak. Ey İbrahim, sen şu kadar zamandır şunları şunları düşünmemiştin. Bunlar aklına gelmemişti veya şunları yapmamıştın. Hadi bakalım biraz şimdi şunları düşün denilen bir vakitte olabilir. İnsanın kendini frenliyor olması, bu mekanizmanın çalışması için de bunlar çok önemli ibretler kardeşlerim. Sağlık Bakanlığı her iki saatte, üç saatte bir e, aradılar. İlacınızı kullanıyor musunuz? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz efendim? İşte bitmeyen öksürüğünüz var mı? Ateşiniz kaç gibi. Hatta beni çok duygulandıran bir görüşme oldu. Bugün üç kez aradılar. Üçüncü arayan kardeşimiz. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Psikolojik bir danışmaya, rehberliğe ihtiyacınız var mı? Dedi. Teşekkür ederiz dedik. Herhangi bir yeme içmede dedi sıkıntınız var mı maddi olarak dedi. Ona göre ekiplerimizle yardımcı olabiliriz. İlaçlar zaten ücretsiz ama hani yemede içmede çok hoşuma gitti. Yani e, insan değeri gördük. Birebir yaşadığım için söylüyorum. E, Allah razı olsun. Kimin bu konuda desteği, kimin dahli bulunuyorsa teşekkür ediyoruz onlara da. Allah sağlık çalışanlarımıza kolaylıklar nasip eylesin. Onları da hep beraber topyekün savaştığımız, savaştığımız Covid on dokuz ve diğer belalardan muhafaza eylesin. Amin. İnşallah önümüzde bir on dört gün var. Bu on dört gün içerisinde Allahu Teala nasip ederse vücudumuzdaki bu küçük efendim virüse karşı bir mücadele içerisinde olacak. Allahu Teala'nın yine yarattığı bir vücut karşı karşıya gelecek. İnşallah hayırlara vesile olan bir savaş olur ve bunu hayırla kazanırız. Ben tekrar e, Kardeşlerime teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Uzun zaman oldu. Açıklama yapmadım ama inanın pek bunları düşünecek halde olmuyorsunuz. Bugün bir miktar daha iyiyim elhamdülillah. Dua edelim birbirimize. Hastanın duası da kabul olur. Ben de sizlere dua ediyorum. İsimlerinizi bilmiyorum. Siz de inşa- inşallah bu kardeşinize ve diğer kardeşlerimize dua edin. Rabbimiz Celle Celaluhu dinden, imandan ayırmasın. Çektiğimiz dertleri isyan etmeden Allahu Teala'nın sağımızdaki melek tarafından kaydedilmiş, yani ecir kazanmış şekilde ahirette görmeyi nasip eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu'na emanet olunuz. Arada inşallah yine fırsat buldukça size bazı bilgiler vermeye çalışacağım. Herhangi bir e, durum olursa da efendim şimdiden eğer varsa sorduğunuz için söylüyorum. Hakkım helaldir. Vade gelmişse de elbette yapacak bir şey yoktur. Siz de e, haklarınızı helal ediniz diyorum. İnşallah nasip olursa bir başka e, kayıtta sizlerle beraber oluruz diyorum efendim. Hepiniz en emin olan emanetsiniz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.